Evet arkadaşlar, bugün sabah yürüyüşünde orman yoluna girdim. Maalesef çok kötü yollara geçtim. Geri dönüşte orada çıkamayacağım. Geldim, burası da çok kötü. İlerleyeceğim, bakayım ne çıkıyor önümüze. Arabanın bir tekeri havada kaldı. Ah. Tekeri çukura girmiş. Evet. Şurası da çok kötü. Bakayım ileride ne var. Şurayı geçtik mi biraz yol güzel olacak gibi ama burayı nasıl geçeceğim? Çok çukur. Şu anda araba yere oturmuş. Çıkarabilir miyim bakayım. Yok, maalesef hiçbir türlü çıkmıyor. Evet arkadaşlar. Burada kaldık bu sefer de. Şöyle arabanın altına geride ağaçlar destekledim ama arka teker çukura düşmüş. O sebeple çıkışımız biraz zor olacak. Evet, burası boşta dönüyor yani. Çok az yere basıyor. Bakalım.
Biraz arabayı kımıldattım. Araba yan kaydı. Şuradan şöyle kaydı çukura doğru. Şurası da çukura düştü. Arka teker zaten çukurda. Ortası da toprağa basmış. Bakalım. Arkadaşlar, arabamızın son hali. Maalesef ormana kaydık. Bakalım. Lastik bu gidişle patlar. Lastik dumana çıkıyor. Evet, arabamız sonunda yan yattı. Şimdi bu arabayı nasıl çıkaracağız? Tam yolda çapraz yan yattı. Altı birçok yerde toprağın üstünde. Arkadaşlar, bu gibi işte zevklerin de o gibi acı durumları var. Maalesef burada tek başımayım. Sabah saat 7. Ama bakacağız nasıl oluyor. Taş bakayım ama taş bulabilirsem arabayı kaldırıp altına desteklerim. Taş da yok. Artık ağaç dallarından faydalanacağız. Yok. Arkadaşlar, maalesef arabanın burnunu çıkarmak için şuraya şöyle oymam lazım. Evet. Evet arkadaşlar. Durum bu. Şuraları kazıdım. Burayı doldurdum. Arabanın altını biraz boşalttım. Şurayı açtım. Ve şimdi öbür tekerlere geçeceğim. Şuradan çıkardım buraya kadar. Evet. Durum bu. Yüzümde terler. Arkadaşlar, son halim böyle. Yere kazıdım. Biraz durumu ayarladım. Deneyeceğim bakayım çıkıyor mu. Hadi ya bismillah. Yok maalesef. Herhangi bir hareketlilik yok.
Herhangi bir hareketlilik yok. Evet arkadaşlar. Şimdi ben çamurda kaldım. ASR çalışmıyormuş. Onun için araba çıkmıyor. ASR düğmesini açtım. Arıza bunda değil. Büyük ihtimal şanzıman ayırıcısında. Şimdi ben de kendi buluşum ASR icat. Şöyle küreğin sapını tekere sıkıştırdım. Bu teker dönmeyecek. Asıl çukurda kalan teker dönecek. Şimdi ben deneyeceğim bakayım. Bu iş tutacak mı? Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Bu küreği fırlatırsa kürek kafamıza gelir. Arkadaşlar olmuyor. Akis keseceğiz. Ben bir bakayım. Evet arkadaşlar, çıkardık ama tozu dumana kattık. Şimdi arabamız şu anda çıktı. Arkadaşlar küreğin ucu. Yalnız geri vitese takmayacaksınız. Geri vitese takarsanız şoförün yüzüne veya kapıyı, camı falan dağıtır. Şimdi şu gördüğünüz merkez. Ana fren merkezi. Şu jantın deliğine ama bir üst delikten takıyorsunuz. Bir şey, herhangi bir şey, yani demir olabilir, şey olabilir. Şimdi bu bir teker çamurdan dönüyor ya, öbür teker normalde biri kaldığı zaman biri patinaj çekiyor. O patinaj çekmemesi için şuraya sıkıştıracaksınız bir şey. Rolantide arabayı çalıştırıp yavaş yavaş ileri alacaksınız. Çok yavaş ama. Çok yavaş, herhangi bir şey aksi durumda küreği döndürür. Yine kapıya veya araca veya size vurur. Bakın şöyle. Sapını ezdi ve çıkardı. Ama araba da çıktı. Evet. Şimdi kalan yeri de birazdan gösteririm. Arabayı şöyle bir ileri alayım. Evet arkadaşlar, orman tabanı.